Gerici gruplardan okullara kuşatma, yine son derece rahatsız edici bir haber. İzmir'de yaşanıyor bu olay. Buca ilçesinde Fatih Sultan Mehmet Anadolu Lisesi'nde bir proje adı altında tebliğcilerin çocukları dini etkinliklerde bulunmaya çağırması, yönlendirilmesiyle ilgili bir haber. Buyur Süleyman.
Özellikle İzmir, Eskişehir, yani Batı illerinde, sekülerliğin egemen olduğu illerde milli eğitimin bu tarikatları sivil toplum gibi görüp hesapta çocukları zehirlemesi için uygulanan bir program bu. Özellikle de seçtikleri yer İç Anadolu falan değil, Ege, Akdeniz, Trakya vesaire vesaire. Ama benim en çok duyduğum Eskişehir ve İzmir oluyor. Hesap şu: bir farkındalık projesi yaratıyorsunuz. Güzel de bir konu olabilir. Diyelim ki her okulun hayvanı olmalı. 2 köpeği, 5 kedisi olmalı. Hayvan sevgisi. Ama onunla beraber içeriye 10 tane de yılan sokuyorsunuz. Sivil toplum diye. Ya da temizlik konumuz veyahut dayanışma konumuz. Her bir konuda ideolojik hegemonya kuramadıkları için, ideolojileri artık bu yüzyılda çok çürük kaldığı için çocukları, aslında bunun adı bence resmen çocuk tacizidir. Çocuk istismarıdır daha doğrusu. Bu şekilde zehirlemeye çalışıyorlar. Maalesef bütün şeylere rağmen, işte eğitim senin direnişine, velilerin bir bölümünün direnişine rağmen bu devam ediyor. Burada bence en büyük sorumluluk başta velilere, sonra öğretmenlere düşüyor. Öğretmenler maalesef Türkiye'de artık çocukları düşünmekten çok işlerini korumayı düşünür. Bir ev nasıl alırım, bir araba nasıl alırım diye düşündükleri için. Veliler aman ne de olsa geçer, bana dokunmasın kimse ya da işimden olurum, çocuğum zehirlensin dediği için bu böyle böyle gidiyoruz. Ha, bence yine de sonuç olumlu olmayacak. Bunlar açısından olumlu olmayacak. Daha fazla nefret etmelerini sağlıyor genelde bu şeyler. Yani biz biliyoruz ki bugün İmam Hatip okullarından daha çok deist çıkıyor normal liselere göre. Veyahut işte ilahiyattan ateist çıkıyor. Hadi ilahiyat başka bir şeydir diyelim. Yüksek eğitimdir, felsefe okuyorlar, doğal olarak öyle oluyor. Ama baskı görülen her yerde veyahut yalanın hissedildiği her yerde, çünkü bu heriflerin suratına baktığında Biraz önce konuştuğumuz şeyler yalan, riya, taciz, bunların hepsini görebiliyor çocuklar. Çocuklar hissetme yeteneği güçlü insanlar. Belki hani olgundan daha iyi hissedebilirler o şeyi. O sebeple ne yaparlarsa yapsınlar olmayacak ama bu şu demek değil. Bir öğretmenin görevi, bir ebeveynin görevi çocuğunu korumaktır. Hurafeden korumaktır, ahlaksızlıktan korumaktır, bilgisizlikten korumaktır. Bunları yapması gerekir. Bunu yapmadığı sürece bu millet, bunlar da bu istismarı sürdürür. Hikaye Türkiye'de böyle yazılıyor maalesef.
Çok doğru. Maalesef, maalesef.
Bir bedeli olmak zorunda, bedeli ödeyeceksin kardeşim. Çocuğun için bedel ödemiyorsan sen zaten hiçbir şeysin.
Ama şu anda yaşanılan ortamda insanlar birincil ihtiyaçlarını karşılama peşindeler. Yani sanki bu çocuğunun eğitimi, çocuğunun geleceğini düşünmekten öte ilk önce çocuğumun karnını nasıl doyurabilirim, bu evin geçimini nasıl sağlayabilirimle meşgul edildiği için insanlar bunlara pek ayıracak zamanları yok gibi geliyor. Yani daha birincil ihtiyaçlarımızı gidermenin peşindeyiz gibi duruyor olay. Çünkü tarikatlara onay vermediğiniz her yerde çocuğunuzun okulundan atılma ya da öğretmenler için de boyun eğmediğin sürece işinden olma gibi baskılar sürekli başınızın üstünde Demokles'in kılıcı gibi durduğu sürece biz bunları aşamayacağız ve bu bilinçli olarak yapılıyor. Ve ben bu konuda çok tedirginim işin açıkçası geleceğimiz adına.
Yani şöyle diyeyim sadece, bundan 4 yıl önce böyle bir ekonomik kriz yokken de Türkiye'nin orta sınıfı, orta gelir grubu maalesef direnmek konusunda tebaadan farklı değil. Ne kadar okumuş olursa olsun. Böyle bir sorunu var Türkiye'nin. Belki bugün haklısın ama o gün öyle değildi.
Evet.
Yine direnmediler.